Merhaba arkadaşlar, Özlem'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün size köpük köpük kabaran muhteşem bir poğaça tarifi ile geldim. Hazırsanız malzeme listemize geçebiliriz. Yarım su bardağı ılık süt, yarım su bardağı ılık su, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir paket maya, bir tatlı kaşığı tuz, üç tatlı kaşığı şeker, iki yemek kaşığı dolusu tereyağı, bir adet yumurta, akını hamur için sarısını hamurumuzun üstüne, poğaçalarımızın üzerine süreceğiz. üç su bardağı un. Evet arkadaşlar, poğaça hamurumuzu yoğurma işlemine geçebiliriz. Öncelikle sütümüzü, suyumuzu, sıvı yağımızı, yumurta akımızı, mayamızı, tuzumuzu ve şekerimizi ilave edip güzelce karıştıracağız. Tereyağı dışındaki tüm malzemelerimi ekledim. Güzelce karıştırdıktan sonra kontrollü bir şekilde unumu ekleyip hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Karıştırmış olduğum malzemelerin içerisine kontrollü olarak unumun yarısını ekleyip hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Birazcık yoğurduktan sonra kalan yarısını da ilave edip güzel bir hamur elde edeceğim. Güzel bir şekilde karıştırdım. Şimdi unumun kalan yarısını da ilave edip hamur yoğurma işlemini tamamlayana kadar yoğuralım. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Elimize yapışacak kadar yumuşak olması gerekiyor. Hamurumuzu yoğuralım arkadaşlar güzel bir şekilde. Ben hamur yoğurma işlemimi tamamladım. Gördüğünüz gibi elime yapışan cıvık bir hamur elde ettim. Şimdi tereyağımı ekleyeceğim. iki yemek kaşığı tereyağımı. Bu tereyağımı en son ekleme sebebim daha yumuşak ve daha esnek bir hamur elde etmemi sağlayacak. Siz de denediğinizde bana hak vereceksiniz. bir iki dakika yoğurmanız gerekecek hamurun içine tam olarak girmesi için. bir iki dakika yoğurduktan sonra yumuşacık bir hamur elde edeceksiniz. Hızlı bir şekilde yoğuralım bir iki dakika kadar.
Ben tereyağımı hamurumu iyice yedirdim. Cıvık olduğunu düşünüp un eklemek isteyebilirsiniz ama sakın un eklemeyin. bir iki dakika yoğurduktan sonra şu şekilde güzel bir hamur elde ettiğimizi göreceksiniz. Zaten istediğimiz yumuşak bir poğaçaydı. Bunun için de yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekecekti. Mükemmel bir hamur oldu. Şimdi bu hamurumuzu kırk dakika kadar mayalanmaya bırakalım. Hamurum mayalandı. Gördüğünüz gibi puf puf. Neredeyse hamur iki üç katına çıktı. Şimdi bir yirmi Şimdi bir iki dakika kadar da tezgahımda yoğurup yirmi dakika kadar daha bekleteceğim. Ardından yuvarlayıp tepsime alıp tepsi mayasına bırakacağım. Önemli olan çok güzel bir şekilde yoğurmanız arkadaşlar. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız o kadar yumuşak olacaktır poğaçanız. Elime hiç yapışmıyor. Tereyağını neden en son koyduğumu şimdi daha iyi anlayacaksınız. Bir yirmi dakika kadar da şu şekilde yuvarlayıp bekleteceğim tezgahımın üzerinde. Dediğim hamurum güzelce mayalandı. Şimdi on eşit bezeye bölüp poğaçalarımızı yuvarlamaya başlayacağız. Şu şekilde yuvarlayalım. Yavaş yavaş kendimize doğru. on adet poğaça çıkacak bu tarifimden. on eşit bezeye bölelim. on eşit parçaya böldüğüm hamurlarımızı şimdi yuvarlayacağım şu şekilde. Bu şekilde tamamını yuvarlayıp tepsime alacağım. Ben poğaçalarımı tepsiye aldım. Şimdi üzerine ayırmış olduğum yumurta sarımı süreceğim. Bastırmadan sürmemiz gerekiyor. Kabarmasını önlememesi için güzel bir şekilde, nazik bir şekilde her yerini yumurtalayalım. Daha sonra üzerine çörek otu ve susam karışımı dökeceğim. on dakika kadar tepsi mayalanmasını bekleyeceğim. Bu sırada yüz seksen dereceye ayarlayalım fırınımızı. Alt ve üst olarak yüz seksen derecede yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişecek. Altı ve üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişirelim. Güzel bir şekilde yumurtaya buluyorum. Ardından çörek otu ve susamını dökeceğim.
Ben tamamını yumurtaya sürdüm. Şimdi çörek otu ve susam karışımımı üzerine serpeceğim. Güzel bir şekilde. on dakika kadar tepside mayalanması için bırakacağım. Bu sırada da fırını açmayı unutmayın. Sıcak olacak fırınımız. Sıcak fırına koyacağız poğaçalarımızı. Daha bir güzel bir şekilde kabarması için. Yumuşacık lokum gibi bir poğaçamız olacak. Bu tarifimi denedikten sonra sürekli yapmak isteyeceksiniz. Ben şimdi tepside mayalanması için bırakıyorum poğaçalarımı. Fırınımı açmaya gidiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi poğaçalarım nar gibi kızardı. Ben şimdi fırından aldım. Üzerini bir havluyla kapatıp bir on dakika kadar bekleteceğim. Şu şekilde kapatalım. Bir on dakika kadar bekletelim. Üzerini kapatıp on dakika beklettiğim poğaçalarım artık sunuma hazır. Şu şekilde göstereyim sizlere. Yumuşacık pamuk gibi bir poğaça oldu. Tadı da bir o kadar lezzetli, emin olun. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.